Milli mücadelenin sembol isimlerinden Şehit Miralay Nazım Bey, şehit düştüğü Kütahya Çöyürler'de yüz bir yıl sonra Kütahya Valisi Ali Çelik'in katıldığı törenle anıldı. Törende konuşan Vali Ali Çelik, hiçbir şahsi meselesi olmadan hep bu toprakların geleceğine, bu milletin yarınlarına odaklanmış bir ruh. Bu milleti büyük yapan, bizlerin bu topraklarda ayakta kalmasını sağlayan da işte bu ruh dedi. Kütahya Eskişehir Muharebelerinin yüz birinci yıl dönümü sebebiyle Şehit Albay Nazım Bey'in adını ve hatıralarını yaşatmak için iki bin yirmi bir yılında isminin verildiği Kütahya'nın Çöyürler Köyü'ndeki tren istasyonu önünde tören düzenlendi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Yumruçal sırtlarından ağır yaralı halde getirildiği Çöyürler Nazım Bey istasyonunda şehit düşen Albay Nazım Bey için düzenlenen anma törenine Kütahya Valisi Ali Çelik, Hava Er Eğitim Tugay ve Garnizon Komutan Vekili Kurmay Başkanı Albay Mustafa Baş, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Murat Kırbaş, İl Emniyet Müdürü Hakan Sıralı, Kültür ve Turizm Müdürü Zekeriya Ünal, İstiklal Mücadelesi Araştırmaları Derneği üyeleri, Köy Muhtarı Cevdet Kalem ile vatandaşlar katıldı. Miralay Mehmet Nazım Bey'in otuz beş yıllık hayatının yarısını cepheden cepheye koşarak geçirdiğini ve vatandan başka sevdası olmayan değerli bir komutan olduğunu belirten Kütahya Valisi Ali Çelik, vatandan başka sevdası olmayan bir kuşağın üç dil bilen başarılı değerli bir komutanı. Hiçbir şahsi meselesi olmadan hep bu toprakların geleceğine, bu milletin yarınlarına odaklanmış bir ruh. Bu milleti büyük yapan, bizlerin bu topraklarda ayakta kalmasını sağlayan da işte bu ruh. Tıpkı on beş Temmuz gecesinde olduğu gibi gerektiğinde bu millet ve bu devletin bekası için hiç tereddüt etmeden canımızı feda etmede bize hep örnek olacaklar diye konuştu. Kütahya Valisi Ali Çelik ayrıca şunları söyledi.
Miralay Mehmet Nazım Bey'in isminin vefat ettiği tren istasyonunda yaşatılması ve bizlere her zaman ilham vermesi için bir araya geldik. otuz beş yıllık hayatını, neredeyse yarısından fazlasını cephelerde bu ülkenin, bu milletin bağımsızlığı ve özgürlüğü için geçirmiş çok değerli bir komutan. O kuşak çoğunun ifade ettiği gibi vatan aşkından başka sevdası olmayan, yürekleri vatan sevdasıyla yanıp tutuşan bizim atalarımız. Onların bize bıraktığı en önemli miras da ülkeyi ve milletimizi, devletimizi çok sevmek. Gerektiğinde hiç tereddüt etmeden yarın tekrar on beş Temmuz'u idrak edeceğiz. Bu ülkenin ihtiyaç duyduğu her an herhangi bir tereddüte mahal vermeden en değerli şeyi olan canını tereddütsüz olarak bu millet için, bu devletin bekası için, bize ait olan değerleri için savunabilmeyi, feda edebilmeyi hep bize örnek olarak teşkil edecekler. Özellikle Değerli araştırmacılarımızın bu bölgede yapmış olduğu çalışmalara da anlam katacak şekilde bu istasyonun isminin Albay Nazım Bey, Çöğürler Nazım Bey İstasyonu olarak değiştirilmesi ciddi anlamda çok önemli bir ifade, katkı. Çünkü her noktada bu vatan için canını feda etmiş insanların adını sonsuza kadar yaşatmak bizlerin, onların evlatlarına, evlatları olan bizlerin atalarına en büyük borcu.